Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetin uçsuz bucaksız dünyasında kaybolmadan, hedef kitlenize ulaşmanızı sağlayacak sihirli değneklerden, yani SEO araçlarından bahsedeceğiz. Biliyorum, web sitenizi kurdunuz, içeriklerinizi özenle hazırladınız ama bir türlü istediğiniz ziyaretçi sayısına ulaşamıyorsunuz. Google'da arama yaptığınızda rakipleriniz zirveyi oynarken siz hala ikinci sayfada mı kalıyorsunuz? İşte tam da bu noktada SEO araçları devreye giriyor. Bu araçlar, sitenizi Google'ın gözünde bir yıldız gibi parlatmanıza, daha fazla organik trafik çekmenize ve sonuç olarak işinizi büyütmenize yardımcı olacak. Nasıl mı? İşte bu videoda bunu adım adım öğreneceğiz. SEO araçları denince aklınıza hemen karmaşık tablolar, anlaşılmaz grafikler gelmesin. Benimle beraber en temelden başlayarak en popüler ve etkili SEO araçlarını nasıl kullanacağınızı öğrenecek, sitenizi adeta bir rokete dönüştüreceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk durağımız, Google'ın bize ücretsiz olarak sunduğu harika bir araç, Google Search Console. Bu aracı, web sitenizin Google'daki performansını yakından takip eden bir doktor gibi düşünebilirsiniz. Google Search Console, sitenizin Google tarafından nasıl görüldüğünü anlamanıza yardımcı olur, olası indeksleme sorunlarını tespit eder ve anahtar kelime performansınızı analiz etmenizi sağlar. Peki, Google Search Console ile neler yapabilirsiniz? Birincisi, sitenize gelen organik trafiği detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hangi anahtar kelimelerle kaç kez görüntülendiğiniz, tıklama oranlarınız, ortalama sıralamanız gibi önemli verilere ulaşabilirsiniz. Bu veriler, hangi kelimelerde iyi performans gösterdiğinizi, hangilerinde daha fazla çalışmanız gerektiğini görmenizi sağlar. İkinci olarak, Google Search Console Size, sitenizdeki teknik hataları tespit etme ve düzeltme imkanı sunar. Kırık bağlantılar, mobil uyumsuzluk sorunları, yavaş sayfa yükleme hızı gibi faktörler, sitenizin SEO performansını olumsuz etkiler. Google Search Console, bu sorunları tespit ederek size düzeltmeniz için yol gösterir. Üçüncüsü, sitenize dışarıdan verilen bağlantıları analiz edebilirsiniz. Backlinkler, SEO dünyasının en önemli unsurlarından biridir ve sitenizin güvenilirliğini artırarak Google sıralamasında yükselmenize yardımcı olur. Google Search Console, sitenize hangi sitelerden backlink verildiğini, hangi sayfalarınıza bağlantı verildiğini ve bu bağlantıların kalitesini gösterir. Dördüncü olarak, Google Search Console, sitenize ait yeni içerikleri Google'a göndermenizi ve indekslenmelerini hızlandırmanızı sağlar. Böylece, yeni yayınladığınız bir blog yazısı veya ürün sayfası daha hızlı bir şekilde Google arama sonuçlarında listelenebilir.
Son olarak, Google Search Console size sitenizle ilgili önemli uyarıları ve mesajları iletir. Örneğin, sitenizde manuel bir işlem yapıldıysa veya güvenlik sorunları tespit edildiyse, Google Search Console aracılığıyla bilgilendirilirsiniz. Gördüğünüz gibi Google Search Console, SEO çalışmalarınızda size yol gösterecek, sorunları tespit edip çözmenize yardımcı olacak ve sitenizin Google'daki performansını artırmanıza olanak sağlayacak olmazsa olmaz bir araçtır. SEO yolculuğumuzda ikinci durağımız Google Analytics. Eğer Google Search Console sitenizin doktoruysa, Google Analytics de adeta bir dedektif gibi çalışır. Sitenize gelen ziyaretçilerin kimler olduğunu, nereden geldiklerini, sitenizde ne kadar vakit geçirdiklerini, hangi sayfaları ziyaret ettiklerini ve hatta hangi butonlara tıkladıklarını detaylı bir şekilde analiz etmenizi sağlar. Peki, Google Analytics ile neler yapabilirsiniz? Öncelikle hedef kitlenizi daha yakından tanımanıza yardımcı olur. Ziyaretçilerinizin demografik özelliklerini, yaş, cinsiyet, konum, ilgi alanları vesaire analiz ederek içerik stratejinizi ve pazarlama kampanyalarınızı daha etkili bir şekilde oluşturabilirsiniz. İkinci olarak, sitenizin trafik kaynaklarını analiz etmenizi sağlar. Ziyaretçilerinizin sitenize nasıl ulaştığını, organik arama, sosyal medya, referans siteler vesaire görebilir, hangi kanalların size daha fazla trafik getirdiğini tespit edebilirsiniz. Üçüncüsü, kullanıcı deneyimini, UX iyileştirmenize yardımcı olur. Ziyaretçilerinizin sitenizde nasıl gezindiğini, hangi sayfalarda daha fazla zaman geçirdiğini, hangi noktada siteden ayrıldığını analiz ederek kullanıcı dostu bir web sitesi tasarlayabilirsiniz. Dördüncüsü, dönüşüm oranlarınızı artırmanıza yardımcı olur. Ziyaretçilerinizin sitenizde gerçekleştirmenizi istediğiniz eylemleri, satın alma, form doldurma, e-posta aboneliği vesaire ne sıklıkla gerçekleştirdiğini takip edebilir. Dönüşüm hunilerinizi optimize ederek daha fazla sonuç elde edebilirsiniz. Beşinci olarak, içerik performansınızı analiz etmenizi sağlar. Hangi blog yazılarınızın daha çok okunduğunu, hangi ürün sayfalarınızın daha fazla ilgi gördüğünü, hangi videolarınızın daha çok izlendiğini görebilir, içerik stratejinizi veriye dayalı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Altıncı olarak, Google Analytics, e-ticaret siteleri için özel raporlar sunar. Satış rakamlarınızı, ürün performansınızı, sepet terk etme oranlarınızı ve diğer önemli metrikleri takip ederek e-ticaret stratejinizi optimize edebilirsiniz. Son olarak, Google Analytics, özel hedefler ve segmentler oluşturmanıza olanak tanır. Örneğin, belirli bir ürünle ilgilenen ziyaretçileri veya belirli bir kampanyadan gelen trafiği ayrı ayrı analiz etmek için özel segmentler oluşturabilirsiniz.
Google Analytics, SEO çalışmalarınızda size yol gösterecek, veriye dayalı kararlar almanızı sağlayacak ve web sitenizin performansını maksimuma çıkarmanıza yardımcı olacak güçlü bir araçtır. Chapter 3. Google Trends, Trendleri yakalayın, fırsatları değerlendirin. Sırada, Google'ın ücretsiz olarak sunduğu bir diğer harika araç olan Google Trends var. Google Trends, internetteki popüler arama trendlerini takip etmenizi sağlayan bir araçtır. Bu araçla belirli bir anahtar kelimenin zaman içindeki popülaritesini görebilir, yükselen trendleri belirleyebilir ve içerik stratejinizi bu doğrultuda şekillendirebilirsiniz. Peki, Google Trends'i nasıl kullanabilirsiniz? Öncelikle, hedef anahtar kelimelerinizin popülaritesini zaman içinde takip edebilirsiniz. Belirli bir anahtar kelimenin arama hacminin arttığını veya azaldığını görerek içerik stratejinizi güncelleyebilirsiniz. Örneğin, seyahat blogunuz için yaz tatili anahtar kelimesinin popülaritesinin yaz aylarında arttığını görebilir ve bu dönemde bu konu hakkında daha fazla içerik üretebilirsiniz. İkinci olarak, Google Trends, farklı anahtar kelimeleri karşılaştırmanıza olanak tanır. Örneğin, dijital pazarlama ve sosyal medya pazarlaması gibi iki farklı anahtar kelimenin popülaritesini karşılaştırarak hangisine daha fazla odaklanmanız gerektiğini belirleyebilirsiniz. Üçüncüsü, Google Trends ile bölgesel arama trendlerini analiz edebilirsiniz. Belirli bir anahtar kelimenin hangi bölgelerde daha popüler olduğunu görebilir, hedef kitlenizin yoğunlaştığı bölgelerde içeriklerinizi yerelleştirebilirsiniz. Dördüncüsü, Google Trends, farklı sektörlerdeki trendleri keşfetmenizi sağlar. Örneğin, teknoloji, moda veya yemek gibi farklı kategorilerdeki popüler arama trendlerini inceleyerek içerik stratejinizi çeşitlendirebilirsiniz. Beşinci olarak, Google Trends, yükselen trendleri ve popüler konuları belirlemenize yardımcı olur. Google Trends'in ana sayfasında, o günün veya haftanın en popüler arama trendlerini görebilirsiniz. Bu trendleri takip ederek güncel ve ilgi çekici içerikler üretebilirsiniz. Altıncı olarak, Google Trends, içerik fikirleri bulmak için harika bir kaynaktır. Belirli bir anahtar kelimeyle ilgili en popüler aramaları, soruları ve konuları görebilir. İçerik takviminizi bu verilere göre oluşturabilirsiniz. Son olarak, Google Trends, rakip analizi yapmak için de kullanılabilir. Rakiplerinizin hangi anahtar kelimelerde daha başarılı olduğunu görebilir, İçerik stratejilerinden ilham alabilirsiniz. Google Trends, SEO çalışmalarınızda size yol gösterecek, trendleri yakalamanızı sağlayacak ve içerik stratejinizi optimize etmenize yardımcı olacak değerli bir araçtır.
Chapter 4. Ahrefs, rakip analizinden backlink takibine kadar her şey. Şimdi sıra geldi SEO dünyasının en popüler ve kapsamlı araçlarından biri olan Ahrefs'e. Ahrefs, ücretli bir SEO aracıdır ve rakiplerinizi analiz etmek, backlink profilinizi geliştirmek, anahtar kelime araştırması yapmak ve daha fazlası için geniş bir yelpazede özellik sunar. Ahrefs'in en önemli özelliklerinden biri, rakip analizi yapma imkanı sunmasıdır. Rakiplerinizin hangi anahtar kelimelerde sıralama aldığını, hangi sitelerden backlink aldığını, hangi içeriklerinin en popüler olduğunu görebilir, SEO stratejilerinden ilham alabilirsiniz. İkinci olarak Ahrefs, backlink profilinizi analiz etmenizi ve geliştirmenizi sağlar. Sitenize gelen backlinklerin kalitesini, hangi sitelerden backlink aldığınızı, hangi sayfalarınızın en çok backlink aldığını görebilir, backlink stratejinizi optimize edebilirsiniz. Üçüncüsü, Ahrefs, kapsamlı bir anahtar kelime araştırma aracıdır. Hedef kitlenizin hangi anahtar kelimeleri kullandığını, bu anahtar kelimelerin arama hacimlerini, rekabet düzeylerini ve diğer önemli metrikleri görebilir, içerik stratejinizi bu verilere göre oluşturabilirsiniz. Dördüncüsü, Ahrefs, sitenizdeki SEO hatalarını tespit etmenize yardımcı olur. Kırık bağlantılar, yavaş sayfa yükleme hızı, eksik meta açıklamaları gibi teknik SEO sorunlarını tespit edebilir, sitenizin SEO performansını iyileştirebilirsiniz. Beşinci olarak, Ahrefs, içerik pazarlaması için de kullanışlı bir araçtır. Hangi konuların daha popüler olduğunu, hangi içerik formatlarının daha çok ilgi gördüğünü, hangi sitelerin içeriklerinizi paylaşabileceğini görebilir, içerik stratejinizi daha etkili hale getirebilirsiniz. Altıncı olarak, Ahrefs, sıralama takibi yapmanızı sağlar. Hedef anahtar kelimelerinizdeki sıralamanızı takip edebilir. Rakiplerinizin sıralamalarındaki değişimleri görebilir, SEO çalışmalarınızın sonuçlarını ölçebilirsiniz. Son olarak, Ahrefs detaylı raporlar sunar. SEO performansınızla ilgili tüm verileri anlaşılır raporlar halinde sunar, bu raporları ekibinizle paylaşabilir, SEO stratejinizi birlikte değerlendirebilirsiniz. Ahrefs, SEO çalışmalarınızı bir üst seviyeye taşımak, rakiplerinizi geride bırakmak ve daha fazla organik trafik elde etmek isteyenler için güçlü bir araçtır. Chapter 5. Moz Pro. Alan adı otoritenizden anahtar kelime zorluğuna kadar her şey. SEO yolculuğumuzda son durağımız ise bir diğer popüler SEO aracı olan Moz Pro. Moz Pro, alan adı otoritesi ve sayfa otoritesi, Page Authority gibi metrikleriyle tanınan, anahtar kelime zorluğu analizi ve site tarama özellikleriyle dikkat çeken bir araçtır. Moz Pro'nun en önemli özelliklerinden biri, alan adı otoritenizi DA ve sayfa otoritenizi PA ölçmenizi sağlamasıdır. DA, web sitenizin genel otoritesini gösteren 0 ile 100 arasında bir puandır. PA ise, belirli bir sayfanın otoritesini gösteren 0 ile 100 arasında bir puandır.
DA ve PA, backlink profilinizin gücünü ve kalitesini anlamak için önemli metriklerdir. İkinci olarak, Moz Pro, anahtar kelime zorluğu analizi yapmanızı sağlar. Belirli bir anahtar kelimede sıralama almanın ne kadar zor olduğunu görebilir. SEO stratejinizi bu zorluk düzeyine göre şekillendirebilirsiniz. Üçüncüsü, Moz Pro, sitenizdeki teknik SEO sorunlarını tespit etmek için kapsamlı bir site tarama aracı sunar. Kırık bağlantılar, yavaş sayfa yükleme hızı, eksik meta açıklamaları gibi sorunları tespit edebilir, sitenizin SEO performansını iyileştirebilirsiniz. Dördüncüsü Moz Pro, rakip analizi yapmanızı sağlar. Rakiplerinizin DA ve PA puanlarını, backlink profillerini, anahtar kelime stratejilerini ve diğer önemli metriklerini analiz edebilir, SEO stratejilerinden ilham alabilirsiniz. Beşinci olarak Moz Pro, backlink araştırması yapmanızı sağlar. Belirli bir anahtar kelimede sıralama alan sitelerin backlink profillerini analiz edebilir, backlink fırsatları bulabilirsiniz. Altıncı olarak Moz Pro, yerel SEO için de kullanışlı bir araçtır. Yerel işletmelerin Google My Business profillerini optimize etmelerine, yerel anahtar kelime araştırması yapmalarına ve yerel sıralamalarını takip etmelerine yardımcı olur. Son olarak, Moz Pro detaylı raporlar sunar. SEO performansınızla ilgili tüm verileri anlaşılır raporlar halinde sunar. Bu raporları ekibinizle paylaşabilir, SEO stratejinizi birlikte değerlendirebilirsiniz. Moz Pro, SEO çalışmalarınızı daha verimli hale getirmek, alan adı otoritenizi artırmak ve daha iyi sıralama elde etmek isteyenler için kapsamlı bir araçtır. Ve böylece web sitenizi Google'da zirveye taşıyacak en etkili SEO araçlarını tanıdık. Unutmayın, SEO sürekli bir süreçtir ve başarıya ulaşmak için sabırlı olmak, sürekli öğrenmek ve stratejinizi düzenli olarak gözden geçirmek gerekir. Bu videoda bahsettiğimiz araçlar, SEO çalışmalarınızda size yol gösterecek, veriye dayalı kararlar almanızı sağlayacak ve web sitenizin performansını maksimuma çıkarmanıza yardımcı olacaktır. İster ücretsiz ister ücretli olsun, bu araçlar arasından ihtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun olanları seçerek hemen bugün SEO çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Unutmayın, SEO bir maraton koşusudur. Kısa mesafeli bir yarış değil. Sabırlı olun, sürekli öğrenin ve doğru araçları kullanarak stratejinizi düzenli olarak gözden geçirin. Zamanla, sıralama yükselmeleri ve artan trafik oranlarıyla somut sonuçlar elde ettiğinizi göreceksiniz. Bol şans!